Evet, ellili yaşları devirdik. elli yaşların üzerine yaşıyoruz. elli yıl önceki nesil yok artık, biz varız. Zamanın çarkı seni beni öğütüp gidiyor ama öyle ama böyle. Dönen bu devranda birilerinin yerine biz geldiğimiz gibi bizden sonra da gelecek birileri bizim yerimize. Sünnetullah, adetullah gereği. Yaşımıza göre dikkat edelim. Makamların mevkileri doldurmakta olan bizleriz. Miktarın ne kadar olduğu önemli değil ama servet de biz de bizim yaş grubumuzdaki arkadaşlarımızın ellerinde dönüp dolaşmakta. Bizden öncekilerden aldı Allah, bize verdi. Ya Rabbi niye verdin ki diye sorduğumuzda لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ, nasıl davranacağınızı görelim diye der Rabbimiz. Nasıl davranacağız o zaman? Nasıl davranıyoruz? O halde herkes kendine samimiyetle bu soruyu sormalı. Hadi bakalım, Halep oradaysa arşın burada misali. Oturduğumuz ortamlarda çoğu kez şahit olmuşuzdur. Efendimizin hayatının anlatıldığı sohbet ortamlarında ya ben de o dönemde yaşasaydım ben de onlar gibi olurdum, Allah Resulüne iman edenlerden olurdum diyenlere acaba Efendimizin zamanında yaşamış olsaydık yanında mı olurduk ya da bizden istedikleri fedakarlıklara zınaran Allah Resulü'nün karşısında mı olurduk? Bilmiyoruz. Ya da miras kavgalarında ölüm hak miras helaldir ilkesi gereği tırnak içerisinde miras kavgalarında sehmimize yer istediğimiz oranda olmadıysa orada verilecek ilahi ikramla büyük ödülleri burada rızamıza düşen küçük hisselerle takas ederek kavga edip küsüşen, darılan insanları duyan insanların ulan üç günlük dünya değer mi diye böyle laflar edenlerin günü gelip de anne babası ölüp de bu durumla kendisi imtihan edildiği zamanlarda kavga çıkaran, paylaşımda sehmine az bir pay düştüğü için falan kişi ya da kardeşim benim salımdan tutmasın diyenlere hadi bakalım, Halep oradaysa arşın burada. Demek ki Allah insanı iddiasından gururu gösteriyor böylece yaptığı büyük lafların karşılığı olarak. Ya da işte annem yaşasaydı ona şöyle şöyle ikramda bulunurdum diyene baban orada yaşıyor hadi bakalım. Ya da imkanım olmuş olsaydı ben de verirdim diyenlere vermenin bir imkan değil de bir iman meselesi olduğunu söylemeli mesela.
Mesela, mesela vesaire vesaire. Halep işgal altında ya, atalım. Ama iddiamızı ispatlayacak, samimiyet testini geçirtecek arşın burada. Hadi bakalım demeli. Müsrif olduğumuz hayatı bozuk para gibi tükettiğimiz için Allah attıklarımız, yaptıklarımızla bizlere böyle büyük büyük laflar ettirerek süslü gösteriyor demek ki yaptıklarımızı. Oysa ki ilahi ilke bellidir. Yani bizden önce yaşayan insanların adalet üzere değil de zulüm üzere hareket ettikleri zaman Allahü Teala'nın onları helak ettiğini biz ilahi kelamdan öğreniyoruz. Bugün ise helak edilmeyi o dönemdeki gibi bir helaklar olarak görmeyip de yaşadığımız sosyal hayattaki örneklendirirsek birbirimize tahammül edememe hastalığı, kardeşin kardeşle küs olmasını, miras kavgalarındaki durumları ya da cana kastetme, yaşamaktan artık usanmaları, birbirimize gayız, kin, öfke, nefret beslemelerimiz, bir kaşık suda birbirimizi boğacak kadar tahammülsüzlük gösteren davranışlarımız vesaire vesaire bunları çoğaltabiliriz. Aslında helakı toplumsal olarak yaşıyoruz. Onu demek istiyoruz yani. Hani kültürümüze de geçmiş ya, dilimizde de hep söyleriz. Zulüm ile abat olanın ahiri berbat olur diye. Şunu unutmayalım ki Allah zulüm üzere yaşayan bir toplumu helak eder. İnkar üzere yaşayan bir toplumu değil. Zulüm üzere yaşayan bir toplumu helak eder. Asıl sorunumuz da bu ya zaten. Zulüm ile hareket etmek. Bu gibi lafları hiç üstümüze almayıp da hep birilerini hedef tahtasına oturttuğumuz için başkalarına söyleniyor diye topu taça attığımız sürece kötü olmaya, kötü kalmaya, iyi olmamaya devam edeceğiz gibi. Onun için zihinlerimizi işgal altından kurtarmamız gerekiyor. Geldiğimiz bir yer olarak değil de geçip gitmekte olan şu ömürlerimizde bizden beklenen sorumluluğu yapıp bu sınavdan hak ederek çıkma duasıyla hüsnün zannını edelim inşallah.